Şimdi karavanımız için, manuel kullanım için iki tane panelimiz var. Paneli özellikle karavanın üzerine koymadık. Çünkü farklı yerlerde kullanabilmek için. Yanına askı aparatları yaptık. Kolay taşımak için. Aynı şekilde kablolarımızı da soketler bizim hibrit jeneratörümüze kolay bağlansın diye soketli sistem yaptık. Tak çıkar olarak kullanabilirler. 30 amperlik bir MPPT şarj regülatörü, yine lityum batarya sistemli 2,5 kW elektrik depolayan sistemimizle özel kablomuz aracılığıyla karavanın tamamına elektriği dağıtacak bir sistem haline getirdik. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
220. Boru yüksek için 220 yüksek akım çektiği için hepsini tek noktada toplayacak.
Tamam.
Şimdi kırmızı.
Ben o işi yapacaktım bak. İyi hatırlattın bana.
Ha?
<laughs> Aynen. Evet, sessiz enerji olarak karavan alt yapısını, enerji altyapısını hazırlıyoruz. İlk önce bağlayacağımız cihaz tabii ki bu sıcakta ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki buzdolabı. İçerisinde soğukluklarımız, kahvaltılıklarımız bunlar var. Hemen ilk önce buzdolabını bağlayalım. Evet. Şu anda buzdolabı çalışmaya başladı. Buradan üçlü bir kablo çıkarttım arkadaşlar ve cihazlarımızı teker teker bağlıyoruz. Bağlayalım. Birinci cihazımız. O vantilatör herhalde. Ha, vantilatörü bağladık. Şu an vantilatörümüz çalışıyor. Televizyonu bağladık. Bir de nedir? Laptopu bağladık değil mi? Telefonumuzu şarja bağlayalım. İnternetini paylaşalım bu arada. Böylelikle hem şarjımız olurken hem de internet bağlantımızı aktif hale getirelim.